İyi Müslüman olmak dediğimiz profilin oluşturuluşunda, iyi Müslüman dediğimiz zaman aklımıza gelen algı aslında modern dönemin iyi insanını Müslüman çerçeveye koyuyoruz işte. Değil mi? Modern dönemin iyi adamı kimdir? İşte para kazanır. Yani adaletlidir, adaletsizdir, bunlara çok bakılmış. İşte böyle presentable, böyle biraz daha hani güzel giyinir, iyi arabası var falan. Tabii bunlar Müslümanın içinde şeyler. Mesela geniş evde oturmak, salih bir eşe sahip olmak, ne bileyim iyi bir bineğe binmek, bunlar Müslümana da Allah'ın verdiği lütuflar. Yani üzerinde de görmek ister ama iyi, yani Müslümanlık kavramını sadece buna indirgemek ve işte iyi Müslüman dediğin zaman sadece hani böyle bazı hareketler var mesela. Sadece içinde mühendisler kalmış artık.
Evet.
İslam ilimlerden de uzaklaşmışlar. Veya iyi bir Müslüman illa alim de olmak zorunda değil. İlla İslami literatürü de çok iyi biliyor olmak zorunda değil yani. İyi Müslüman burada fert fert değişiyor aslında.